Daha iyi misin? Ah kıyamam ben sana. Gözünün ferini söndürmüşler. Halın takadın kalmamış, hala neyin peşindesin?
Teyze benim Yusuf'u görmem lazım. Başka türlü iyi olamam ben. Bak, bak istiyorsan bana yardım etme vallahi. Ama ne olur önümde de durma.
Tamam, tamam. Tamam bak. Yusuf'u göreceksin ama önce bir kendine gel kızım. Yusuf'un karşısına çıkmadan yığılıp kalırsın sen böyle gidersen. Bak çorba iç hadi. Hadi sana yaptığım şu çorbaya bir bak. Elimle yaptım ben bunu, en sevdiğin çorba. Kız biliyor musun? Havva bunu kaynatırken aklımdan geçti. Havva'm olsa da içse dediydim. Eşref saatime denk gelmiş kız. Hadi iç, iç de söylediklerim aklına girsin. Başta ben de senin gibi düşündüydüm yani. Bundan sonra hani olmaz bu adam, iflah olmaz Yusuf dedim. Kimseleri komaz yanına, hatta Bade'yi de boşar, meczup olup kendi gezer dediydim ama öyle olmadı. Cenazene bile gelmedi. Sonra da almış da kızı o vakitler balayına gitmiş.
Yapma. Teyze yapma. Bade istemiştir. Hamiyet annesiyle bir yolu planlamışlardır. Yapma, Yusuf gitmez. Gitmez yoksa biliyorsun sen de.
Tamam. Ben söyleyeyim de sen ister inan, ister inanma. Kızla balayından döndükten sonra havaları görecektin Bade Hanım'da. Evin hanımı olmuş. Bu cesareti nereden geliyor diyorsun ama attıkları imza defterde kalmamış. Yusuf, bu benim kadınım diye mührü basmış.
Deme öyle şeyler. Deme. Yusuf yapmaz, dokunmaz benden başkasına. Bak teyze. Ben Yusuf için yaşadım. Zaten ölüyüm. O olmazsa hepten ölürüm.
Kuzum ne olur böyle şeyler söyleyip de beni üzme. Ne olur yüreğime dert etme, tamam bak. Ben seni Yusuf'la görüştüreceğim ama sen yine de bu ihtimalleri göz önünde bulundur. Belki de senin dediğin gibi olacak. Yusuf seni görünce her şey değişecek.
Değişecek. Göreceksin değişecek.
Tamam. Ama sen benim sözümden çıkmayacaksın. Bir delilik yapmayacaksın, tamam mı? Hamiyet adam tutmuş. O adam şimdi fellik fellik her yerde seni arıyordur. Bak, kendini ortalığa atmayacaksın. Yusuf'un karşısına böyle çıkmayacaksın. Söz mü? Söz mü diyorum?
Sen bizi buluşturacağına söz ver önce.
Söz. Buluşturacağım sizi.
Ama elini çabuk tut değil mi? Çok yorgunum ben.
Tamam. Tamam kuzum, ben bir yukarıdakilere bakayım. Ortalıkta yokum ya, işkillenmesinler, tamam mı? Kuzum iç şu çorbanı ya.
İstemiyorum teyze, al götür.